Evet dostlarım, herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda dostlarım ee, kuşları göstereceğim. Bir de hani geçen bir kumru yavrusu bulmuş, bulmuştum ya sokakta. Hastaydı, böyle ölecek gibi, sonra kendisine falan geldi. Bir de onun hakkında biraz bahsedeceğim. Şimdi ilk öncelikle dostlarım şu küçük yavruyu göstereyim size. Maşallah o da çok güzel oldu. Şu anda tam kaç günlük? on altı günlük oldu. Nerede? Aa bak. Yavrucuk burada. Hatta bir dışarıya çıkartayım şöyle. Gel buraya, gel buraya. Yaramaz şey seni, gel. Ana maşallah maşallah, kocaman olmuş. Kocaman olmuş, kocaman olmuş. Çok güzel büyümüş dostlarım. Güzel gelişmiş yani. Evet dostlarım, bir kafes dışarısına çıkartayım tam olarak. Öyle göstereyim. Evet dostlarım, yavruyu çıkardım. Şimdi yavruyu babaannesiyle tanıştıracağım. Acaba dişi mi erkek mi? Ben dişi diye tahmin ediyorum. Çünkü dostlarım çok şey ee, bağırıyor. Evet. Babaannesi Boncuk. Lan Boncuk. Ana korktu. Ne oldu kız? Oğlum bu senin torunun sayılır lan. Bu senin torununun yavruları. Dostlarım tam elime gelmedi ki ya. Elime sımsıkı tutmuş. Aa, şuna bak şuna. Şuna bak şuna. Kocaman olmuş. Boncuk al. Boncuk. Ha kız. Bak bu senin torunun. Aa bak o nasıl korktu ha. Dostlarım normalde yavru büyütmüş bu kuş. Neden böyle yaptı bilmiyorum. <laughs> Oğlum, ben olsam ben de korkarım bundan. Tatlı değil ki mübarek. <laughs> Gel buraya. Ama vallahi tatlı ya. Bak şimdi yavru muhabbet kuşu sonuçta. Oğlum bu niye senden korktu lan? He? Bak babaannen senden korktu ha. Dostlarım kamera beni sinir ediyor. Yani bu yeni telefon. Bak bak bak, bu senin babaannen bak. Kız insan torunundan korkar mı? Dostlarım bir anda görünce herhalde şey yaptı. Bakın şöyle göstereyim. Boncuk. Lan Boncuk, oyuncaklardan bir şeylerden korkmazsın. Ha bu hayvancağızdan korktun ya. Gel seni diğer akrabalarınla tanıştırayım. Bak bu senin yeşil kuş, senin halan sayılır. Bu senin babanın halası. Annenin de halası oluyor. Bak şu da senin dedenin e, kardeşi. Şuradaki mavi olan. Gördün mü? Bak akrabalarına tanıştırdım seni. Bak buradakiler de hiç susmayan Hint bülbülleri. Görüyor musun? Ha? Bak şurada da bir tane yavru var. Bak orada sana arkadaşlık yapacak bir tane kuş var. <laughs> Ana ana bak bak bak, karanlık yer arıyor. Aynı boncuğun hareketleri ya. Dostlarım boncuk da yavruyken böyle yapıyordu. Biraz yavruyu sevelim. Ana bak şuna bak ya. <clears throat> Kamerayı tam tutamadım ki. Maşallah çok güzel büyüdü. Bu dişi herhalde ya. Dostlarım yani şu anda pek anlaşılmaz hareketli diye şey ama dişi hareketi var. Yani bağırıyor sürekli. Rahatsız olduğu zaman, ondan sonra biraz canı sıkıldığı zaman bağırıyor. Bu biraz şımarık olacağa benziyor. Bak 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 şuna bak. Çünkü tek başına. Bunun adı ne olsun ya? Ne ne ne? Bak onu, senin o ağzını yerim ben ya. Bak yem istiyor ya. Ya var ya bu, bunlar çok tatlı bir şey ya. Ama senin babanı sevmiyorum. Ha. Senin babanla küstüm. Senin baban da böyleydi. Ondan sonra yabani oldu çıktı gitti ya. Ya şimdi anlaşamıyor senin baban ne? Oy, sen ne kadar çirkin bir şey oldun böyle ya. Sen ne kadar çirkin bir şey oldun böyle ya. Kız. Dostlarım biraz da şöyle bakayım da mavi herhalde, mavi geliyor. Bakayım şöyle. Ama şu anda penguen gibi tüyleri var. Hani yavru penguenler vardır ya. Aa, evet mavi bak. Dostlarım şuradan pupişinden mavi mavi tüyler geliyor. Kardeşim de bayağı bir seviyor bunu. Ha ne bileyim bak boncuğun yavruları falan da oldu. Ama boncuğun yavrularını bir sevemedim ki dostlarım. Boncuk aceleci davrandığının yani davrandığından dolayı yumurtlamada hep kırık yuvalığa denk geldi. Yani kuşlar yabani gibi oldu. Anca şey gibi oldu dostlarım. Ee, kendileri çıkınca sevdim. Bakın şu anda bakıyor. Belki besleyebilir ki boncuğun dostlarım besleyeceğine inanıyorum ben. Çünkü hatırlarsınız, hatırlamazsınız da çünkü o zaman video çekmiyordum. Boncuğun yanına ben ilk eşini aldığım zaman, Ayaz'ı aldığım zaman dostlarım otuz beş günlük kırk günlük bir şeydi. Yani bayağı bir yavruydu. O zaman yem kırmayı bilmiyordu. Boncuk kuşları sevmemesine rağmen yem istediği zaman o kuşu besliyordu dostlarım. Bak bu da büyüdü ya. Ya sen bak ama obur bir şey ya. Dostlarım obur bir şey oldu bu. Bir arkadaşım şey demiş. Jumbo'ya çok benziyor. Gündüz de mi eşleşti diye e, şey. Bahar. Dostlarım gündüzle eşleşmedi. Hani bir videoda ikisini yan yana koymuştum ama kavga, kavga edince hiç şey yapmadım. Yani bir saat bile durmadı yan yana. Hani jumbo tipi var denildi. Jumbo tipi nasıl oluyor onu bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Boncuğun yavrularından biliyorum dostum. Çünkü boncuğun eşi Ayaz olduğundan dolayı yavruları şey yapıyordum. Şu sakal kısımları daha iri oluyor. Hani bunda da öyle bir şey var herhalde. Bilmiyorum. Arkadaş neden öyle bir şey dedi.
E tabi jumbo kanı var dostlarım. Bunun sonuçta e, dedesi Ayaz. Yani dedesinin babası Ayaz. Ayaz jumboydu yani. Gündüz gibi bir şeydi. Gündüzü de şöyle göstereyim. Zaten gündüz de kardeş. Hani olabilir de babadan da iri olsa bile illa e, gündüzün yavrusu olacak diye bir şey yok. Belki dedeye çekmiştir. Bunun iki dedesi de kardeş. Uy uy uy, şunun ağacına bak ya. Şunun ağacına bak. Adın ne olsun senin ha? Dostlarım, ilerleyen zamanlarda isim önerilerinizi bekleyeceğim. Ee, dişi ve erkek ismi. Bunun cinsiyeti tam belli olsun ama ben dişi diye tahmin ediyorum. Şöyle bir burnunu göstereyim. Ya şu anda tam belli olmaz ama ben karakterine bakarak dişi diyorum buna. Çünkü biraz uyanık bir kuş. Erkekler cidden biraz saftirik oluyor dostlarım. Yani şapşal oluyor. Gözü açık olmuyor. Mesela dişiler daha böyle uyanık oluyorlar. Daha böyle nasıl desem akıllılar yani. Erkekler biraz daha şey saftirik. <laughs> Ya şuna bak ya. Ya oğlum sen ne biçim kuşsun sen böyle ya. Seni vereyim mi kalır mısın benimle? Seni ben eğiteceğim. Söz veriyorum. İlgileneceğim bu sefer. Ama baban gibi yapma, tamam mı? Sonradan ihanet etme bak. Babanla çok iyi kankiydik. Ama senin sahtekar baban sonradan bıraktı arkadaşlığımızı. O benim kankimdi ama şimdi ona küstüm ben. Gel seni yuvana koyayım artık. Bak seni babaannenle tanıştırdım. Sonuçta babaannen sayılır yani. Senin normalde babanın babaannesi ama bu arada annenin de babaannesi sayılıyor. Dostlarım bu yavrunun annesi ve babası kuzen oluyor. Amca çocukları. Zaten bilenler bilir de. Oğlum sen kaç dakikada bir pisliyorsun ya. Allah Allah. Şuna bak. Lan boklu. Gündüz o ne biçim ses be. Dostlarım gündüzle boncuk da bu arada bir şey olabilir. Ee, eş yapsam mı diye düşünüyorum aslında. Boncuğu çıkardığım zaman gündüzün yanına gitti. Ve gündüze bir ilgi duydu. Normalde boncuk gündüzü ilk gördüğü andan bile dostlarım yani boncuğu aldım, e, gündüzü getirdiğim zaman gündüz altı aylık yedi aylık bir şeydi. Ayaz'ın kardeşiydi ama ben gündüzü sonradan sahiplendim. Yani boncuk gündüzü ilk gördüğü andan beri sevmedi. Hep gündüzden kaçtı. Ama geçen bir uçurduğum zaman dostlarım gündüze karşı bir ilgi duydu. Yani ilk defa gündüze yakınlık gösterdi. Bak bu da elimde yattı. Değil mi? Değil mi? Rahat rahat yatıyorsun. Fıştık fıştık fıştık. Fıştık fıştık fıştık. Oynam oynam şuna bak. Ne ara büyüdün oğlum sen ya. Gözleri babasının gözlerine benzeyecek herhalde, böyle iri iri göz. Değil mi? Uy gel seni yuvana götüreyim.
Bak senin kalleş babam burada. Kalleş limon. Limon yürü git ya. Ayıp ediyorsun limon. Ama seni adam edeceğim oğlum. <laughs> Seni ayrı bir kafese koyacağım. Şu yavru büyüsün de. Seninle yakından ilgileneceğim. Hadi sana güle güle dostum, sen burada yat. Tamam mı? Dostlarım bir yumurtasını aldım buradan Bahar'ın. Zaten bu yumurtalar çıkmayacak. Yakın zamanlarda o iki yumurtayı da alırım. Yani bir anda almak istemiyorum. Yadırgamasın. Sonra demesin benim yumurtalarım nerede falan. Şimdi dostlarım kumru yavrusundan biraz bahsedeyim. Kumru yavrusunun da videosunu bir şuraya bırakayım. Bir izleyin. Evet dostlarım, kumru yavrusunu şöyle göstereyim size. Bakın ona kabuksuz muhabbet kuşu yemi veriyorum. Şurada pipet var. Pipetin içine dolduruyorum bu şekilde. Ağzına koyuyorum, oradan da yiyor. Bakın görüyor musunuz, kursağı doldu. Bir de mısır falan da veriyordum da mısırı kusmuş. Ama şey yedi yani. İnşallah kendine gelir, iyileşir. Şu anda dükkandayım, iş yerindeyim. Bakın dostlarım suyunu da içiyor şu anda. Suyunu da kendisi içiyor. İnşallah kendisine gelecek. Şu anda iş yerindeyim. İş yerine getirdim. Ona burada bakıyoruz. Aferin. Evet dostlarım izlediniz. İşte mevzular o şekilde. İş yerine götürdüm. Ona iş yerinde bakıyorum. İş yerinde onunla ilgileniyorum. Eve gelince de buna bakıyorum. Tabii bununla ben ilgilenmiyorum ama meraken bakıyorum. Dostlarım yavru tipi olarak sizce kime benzeyecek? Ya bence limona benzesin. Yani limonun tipi daha böyle tatlı. Daha böyle boncuğa benzeyen bir tipi var. Boncuk Reis de burada. Boncuk maşallah kendisine geldi ya. Yani normalde dostlarım boncuk ayaklarıyla bu hareketi yapamıyordu. Hani bayağı bir gençleşti diyebilirim yani. Resmen iki yıl öncesine gitti. Tabii ayaklarında yine sıkıntı var. Öyle çok iyi diyemem ama hani bu hareketleri yapıyor ya. Dostlarım bunlar da her an eşleşebilir. Gündüzde fıstık. Normalde ben bahar yavrusunu büyüttükten sonra baharı gündüzde eş yapacaktım ama bakacağız artık ilerleyen zamanlarda. İkinci katı limona kiralayacağım. Çünkü limon hak etmiyor ev sahibi olmayı. <laughs> Limona küstüm ben. Ulan limon. Ya başka kuş yapsa tamam da yani. Sen yapınca zoruma gitti ha. Niye korkuyorsun oğlum? Bak şimdi elimi getireceğim. Neyse yavruyu, yavruyu mu besliyor, dişiyi mi besliyor? Bu arada limonun hiç yuvaya girdiğini görmedim ki zaten bahar yuvaya sokmuyor. Belki dişinin bir bildiği vardır. Ya yuvaya girmek istiyor. Yavruyu da merak ediyor. Onu hissediyorum yani ben. Çünkü yavru ses çıkartınca böyle yuvadan bakıyor yavruya. Ama bahar sokmuyor. İstemiyor yani.
Evet dostlarım, bugünkü videomuz da bu kadardı. O kumruyu da arada böyle videolarını, e, çektiğim videoların arasına koyarım. Çünkü onu da merak edenler var. İşte öyle dostlarım. İnşallah o kumru da sağ salim bir şekilde büyüyüp doğasına tekrardan kavuşur. Haydi kalın sağlıcakla. Şöyle son kez bir gündüzde fıstığı da bir göstereyim dostlarım. Şöyle maşallah maşallah. Bayağı bir güzel oldular. Bu arada fıstığın da kanatları hala kesik. Neden kesik dostlarım? Çünkü fıstık kanadını kemiriyor. Yani koparmıyor. Ucunu, ucunu kemiriyor yani. Ondan sebep bu şekilde. Yani stresten dolayı değil de kuş onu huy edinmiş. Kanatların ucunu kemiriyor. Zaten e, dikkatli bakarsanız kesik değil de kemirmiş olduğunu görürsünüz zaten. Şöyle tüneyi düzelteyim abi. Tünek yamulmuş ya. Bende de şöyle bir şey var dostlarım. Tünek yamuk olduğu zaman direkt ben düzeltirim. Hayvanın rahat etmeyeceğini düşünüyorum. Şimdi yamuk duracağını, düz dursun. Evet dostlarım, tam videoyu kapatmıştım. Şöyle bir olay gördüm. Bir yuvaya bakayım dedim. Bakın görüyor musunuz? Hayvan nereye tırmanıyor? Ya oğlum sen daha kaç günlüksün ya? Şurayı herhalde kapı sanıyor. Orası kapı değil. Küçük şey. Bak kapı şurada. Sakın oradan çıkıp düşme ha. Bak düşersen vallahi annen de inip beslemezse aç kalırsın ha. Sakın öyle bir şey diyeyim deme. Sonuçta Ayaz'ın torunu ya. Ayaz da böyle hareketli bir şeydi var ya. Daha bir bu kadar da yuvada durman lazım. Ne bu acele? <laughs> Hadi dostlarım görüşürüz.